Pınar bir şey soracağım. Gürcan nasıl?
Dün konuştum biraz. İyi olacak.
Allah abi.
Ha, sağ ol. Gürcan. Babana bunu yapanları bulacağız. Merak etme.
Benden çok senin babandı zaten.
O ne demek ya?
Şu demek, bana yapmadığı babalığı sana yaptı. Bu kadar.
Haksızlık ediyorsun. Baban seni hep seviyordu.
Haksızlık mı ediyorum? Ya pardon, babam beni seviyorsa benim bundan niye hiç haberim olmadı abi?
Tamam arkadaşlar, şimdi hiç sırası değil.
Bir saniye, bir dakika. Bir şey rahatsız mı ediyor seni? Lütfen dökül. Ben tam anlayamadım seni.
Şunu demek istiyorum abi. Sen babamı benden daha çok gördün. Babam da seni. Ben kabul ediyorum, tamam. Ya onun hayal ettiği gibi çocuk olamadım. Onun o yüksek vatan sevgisini anlayamadım. Ne bileyim, belki zayıftım, belki çelimsizdim. Ama şunu biliyorum. Hep senin gibi bir oğlu olsun isterdi. Yalan mı?
Saçma sapan konuşma. Baban sizin için yaşadı.
Saçma sapan mı? <laughs> Bizim için mi yaşadı? Ya ben babamla kaç doğum günü geçirdim sen biliyor musun? Ha? Siz biliyor musunuz arkadaşlar? Ben babamla kaç doğum günü geçirdim biliyor musunuz? Uzay sen söyle abi. Ha? Sayılarla aran iyidir. Sıfır. Yazıyla da rakamla da sıfır. Peki şunu sorayım sana. Babamla kaç kere baba oğul maça gittik? Bunu söyle abi. Sıfır. Sıfır ya, hiç hiç. Peki babam benim lise mezuniyet törenimde neredeydi? Ha? Bilmiyorum ki, kim bilir neredeydi?
Bitti mi? Ben de bir şey anlatmak istiyorum çünkü.
Tabii.
Senin on sekizinci yaş günün. Baban ne kadar güzel bir sürpriz hazırlamıştı biliyor musun? Ne kadar heyecanlıydı biliyor musun?
Hı. Ne oldu peki, niye gelmedi?
Ne oldu? Niye gelmedi? Çünkü o sırada İstanbul'da içinde yüz kilogram C dört olan bir araba dolaşıyordu. İnsanların hayatı tehlikedeydi. Kadınların, çocukların, yaşlıların, herkesin hayatı tehlikedeydi. E tabii babam bırakıp gidemedi. Mezuniyet dedin. Senin mezuniyetin için de çok güzel bir hediye almıştı. Beraber almıştık. Mezuniyetine de katılamadı. O zaman ne oldu biliyor musun?
Bilmiyorum abi.
Havaalanı saldırısı oldu Gürcan. O alçakça havaalanı saldırısı var ya.
Biz babanla cesetlerin arasından yürüyorduk. Ben babanı hayatımda ilk defa ağlarken gördüm. Kendini suçluyordu. Üstelik zerre suçu yoktu. Ama suçluyordu kendini. Ne of?
Abi, ben babamı yanımda istedim. Yanı başımda olsun istedim.
O da bunu istedi diyorum işte. Hep bunu istedi.
Niye olmadı o zaman?
Zehra kızını görebiliyor mu şu anda? Görebiliyor mu? Hakkı dayı kızını, oğlunu görebiliyor mu şu anda? Aynı sebepten. Birileri yaşasın diye birileri kendi hayatından vazgeçmek zorunda. Bu kadar basit. Anlatabiliyor muyum? Bu böyle, bu ülkede böyle. Bu millet yaşasın diye birileri kendi hayatından vazgeçmek zorunda. Bu vatan yaşasın diye, bu bayrak dalgalansın diye birileri kendi hayatından vazgeçmek zorunda. Anla!
Serdar, hadi siz gidin.